Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni gelen güncellemeyi göstereceğim Brookhaven'a. Hadi başlayalım. İlk böyle bir yer gelmiş. Carnival, yani oyun yeri. Ben şunu çok sevdim. Çok büyük bir de şurada oyun yeri var. Bazıları oynuyor. Ben oynayacağım. Başkası oynuyormuş, oynamadım. Ne varmış? Gel şuna da binelim. Çok eğlenceli olacak. Çok güzel. Yukarıda atlıyorum. Bence eğlenceli, ben sevdim. Ve Squid Game'in güncellemesi de gelmiş. Nasıl desem, kurabiyeler falan var. İyi, tamam. Hem Squid Game demişken diğer videomuz Squid Game videosu gelmek istiyorsanız lütfen bunu 20 beğeni yapın. Hadi biz yine de gidelim. Bakın markete değişiklik olmuş mu hiç bakmadım. Doğum günü falan diyor burada. Da al size pasta, pasta. Şuraya koydum şunu. Yiyecekler gelmiş. Burada ne var ya? Bir şeyler demiş. İyi, her neyse. Gelin gidelim. Gelin gidelim. Hop, hop, hop.
Abi bunu bak yeni.
Evet arkadaşlar, şimdi ben şunu çıkartacağım. Akşam oluyor, birilerini trolleyelim, öyle bitirelim mi videomuzu? Hadi birilerini trolleyelim. Bir saniye. Şuna giden bu yok. Kim acaba, kim? Acaba evin içinde mi? Düştüm. Burayı zaten şey yapmışlar. Ah, yeniden bir ev bakınalım.
Abla, Mehmet.
Ha, şuna gidelim. Evet, buna gidelim. Aa, kapı açık. Burada nerede oluyor? Bunların markası nerede? Pasta var elimde. Elime bomba atacağım. Ben çok tatlı birisiyim.
Abla, sana küçük seni.
Dur. Bu da.
Hemen kaçalım. Birilerinin parasını aldık. Yuppi. Çok mutluyum. Paraları var. Vay be, zenginiz gari. Bakalım diğer eve çıkma. Bu ev gari bitti. Şimdi buraya bakalım. Ya bu kapalı. Bakalım evde birisi var mı? Geliyor mu? Geliyor mu? Hadi ya gelsin. Benim hırsız oğlum kimse bilemeyecek. Ben Şirin'im kızım. Kız kızı. Nasıl olmuşum? Göksünden biraz gözden aldım ama boş verin siz. Bakan birilerine evi daha çıkma. Başka kimse yok mu? O eve gideceğim. Zenginim, zenginim, zenginim. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzu kapatıyoruz. Sizlerle birlikte hoşçakalın, var olun. Bu videoyu 20 yapın ki sizlerle Squid Game videosunu paylaşayım.